Günaydın millet. Şu an cin gibiyiz. Yine uyandık. Ders. Kahvaltıya gidiyorum. Şu an saat dokuz falan. Acaba sabahları nasıl bu kadar güzel uyanabiliyorum? Hı? Sorabilir miyim? Bence benim kameram güzel çekiyor. Teşekkür ederim. Arkadaşlar kahvaltım bu. Yumurta. Ondan sonra patates kızartması. Zeytin. Ben bu arada zeytin çok seviyorum. Ee, peynir. Ben doyuyorum ya. Ben o kadar kahvaltı yapmıyorum yani. Evdeyken de yapmıyordum. Yok kız yapıyorduk, patates kızartıyorduk. <laughs> Ama olsun, buraya geldim mi böyle bir her şeyi kısıtlıyormuş gibi oluyorum. Bugünkü planım ne? Ee, Cem abiyle birkaç görüşmelerim olacak. Cem abi benim Y K S danışmanım. Yani bütün her şeyim artık o ilgilenecek. Bu yıl yani onunla birlikte çalışacağız. Hatta Cem abinin Instagram hesabını şuraya bırakıyorum. Eğer siz de bir Y K S bir danışmanla devam etmek istiyorsanız onun hesabını takip edebilirsiniz. O çok güzel yardımcı oluyor. Ben geçen sene bana da teklif etmişti ama ben istememiştim. Ee, birçok öğrencisi çok güzel yerlere yerleşti. Gerçekten Cem abi tebrik ediyorum. Bu konuda başarılı birisi. Bu sene de beraber hazırlanacağız. O bana yardımcı olacak. Hatta Y K S danışmanı da bir tane grup açmış. Yani, e, şey, sabah bir uyandım. Grubun profil resminde de şey vardı işte, Efsun Atahan var. <laughs> Çok komikti, çok güldüm. Yani her anlamda motive veriyor ya. Ee, arıyor, günlük arıyor. İşte şunu yapman gerekiyor, bunu yapman gerekiyor. Yani her açıdan destekliyor. Ben o yüzden Cem abiye buradan çok teşekkür ederim. Dediğim gibi Instagram hesabını buraya bırakıyorum. Danışmanı almak isteyen varsa, kendi başına bir şey yapamayan varsa Cem abiden yardım olabilir. Okey kızlar, ben kahvaltımı yapayım. Kahvaltıdan sonra, eee, ne yapacağım? Birkaç bir şey yapacağım. Onları size gösteririm. Hadi bakalım. Kızlar üzerimi giydim. Şimdi kartımı çıkartmaya gidiyorum. Kombinim bu şekilde, nasıl olmuşum? Bence gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Hava biraz böyle yağmurlu, geri böyle bir güneş açıyor. Tuhaf bir hava var. İyiyiz kız. Yanıma ceket almadım bugün. Böyle sade bir şekilde gitmeye karar verdim. İlk önce kartımızı çıkartalım. Oradan ana kampüse geçeceğim. Sonra kızlarla buluşacağım. Sonra, sonrası sonra işte.
Yurdumdan çıkış yaptım. Ya bu arada bak geçen nemlendirici aldım. Güneş kremimle uyuşmuyor. Ne yapacağız kızlar? Mesela yüzümü çok güzel temizliyorum. Ondan sonra o CeraVe mi neyse, tövbe yarabbim. CeraVe mi neyse nemlendiriciyi sürüyorum. Ardından yüz temizleme jelimi, ay güneş kremimi sürüyorum. Yüzüm böyle bir pul pul oluyor. İstemiyorum. Hava kasvetli bugün. Arkadaşlar ya şeye gittim. E, otobüs kartımı çıkartmaya. Ama maalesef bugün hafta sonu olduğu için kapalıymış. Allah kahretsin ki çıkarttıramadım. Şimdi kampüse geldim. Bugün müzik şeysi var. E, müzikle uğraşacağız. Ondan sonra cığıma da bir arkadaşımız gelecek. Onlarla biraz gitardı, şarkıydı, müzikti. Bugün öyle geçecek. Dediğim gibi bir Ekim'de başlıyorum. Bana söylemeyin bak. Onlar ya Y K S'ye çalış falan filan. Sus kız. Her şey bir tamamlansın yani. Anlatabiliyor muyum? Bekliyorum belki bir siparişlerim var, bir, bir şeyler alacağım. Hemen öyle bir yargılamayın. Yargıda infaz yapmayın yani. Anlamıyorsunuz beni ya. Yeter, ben talebeyim. Lütfen. Bak gelemiyorum artık. Yaşlandım ben, kafam kaldırmıyor. Kötü yorumları falan. Rica ediyorum. Aa, zenginler arabasıyla geliyor yani. Biz fakirler. <laughs> Dolmuş otobüs. Akbil falan. Anlatabiliyor muyum? Şöyle Range Rover'ımızla falan kampüse gelsek. Ne güzel olurdu kız. Ah atam nasıl duruyor, nasıl da yakışıyor ya. Gör. Ay bugün cumartesi, bugün yemek olur mu yemekhanede? Olmaz diye biliyorum. Varsa yeriz, yoksa kantiniz tost. Bir tosttan da nefret ederim. Ne diyorum ben be? Bugün iyi ki bunu giymişim. Yoksa çok üşürdüm arkadaşlar. Normalde ceket giyecektim. Ama bunu çok... Ya görüyorsunuz. Canlı konser kız. Görüyorsunuz.
Kesmiyor el aşkı antidepresan.
Doğal bu rap denen şey hayaksi. Ters döner tüm galaksi. Kalp atar hep siyasi. Finansal anarşi.
Her gün yeni bir rahatsızlığımı öğreniyorum.
Sana iyi gelemem ben değilim ki beklemiyorum. Beni bağla, beni sana bağla. Rol icabı alıyorsun, real hip hop online. Sinir stres online. Bir kere kelle uçar, kırk kere kafa sesi. Yoğun Ankara sisi. Çok az bilgiyle de bir karar verebilir. Hatta mutlu da eder, çoğu sinir olabilir. Basamak işi için ayakta olmasa da olur. Kafam
Eski senelere yan, senelere yan, derinlere dal. Kimine paket hayat, kimine bir dal. Evinden ırak, derinlere dal. Son sigaramı eski senelere yan. Geçmişim kafeste, hatırlarım her nefesinde. Yaşamak basit, zor olan yaşamın kendisinde. Bazen derin dünyanın kalesine, içeride ne oluyor bilmem gölge gönül perdesinde. Kazar kayar payımız nerede bize? Takılır şorti falan bize, şanlı şanzelize. Takılmam lazım artık o zengin mahallenize. Bırak söndür sokarım mahallenize. Gülsaydım, ne yapsaydım? Çarem yok, bu geçmişi silemedim hiç. Olsaydım, sarsaydım, çekip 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 derinlere dalsaydım. Eskimiş senelere yan, derinlere dal. Kimine paket hayat, kimine bir dal. Evinden uzak, derinlere dal. Son sigaramı eskimiş senelere yak. Senelere yak, derinlere dal. Kimine paket hayat, kimine bir dal. Evinden ırak, derinlere dal. Son sigaramı eskimiş senelere yak. Dinlesen, söyle bunları. Bilmem hatırlar mısın? Gözlerim ne renkti? Söyle kurtarım, benim adım neydi? Sahip olduğum her şeydi. Her şeydi, her şeydi an gibi. Sahip olduğum her şeydi.
Her şeyimi alıp gitti.
Türkü, türkü benim sesim. Tamam. Söyle.
Bir buraya geldim.
Hadi.
Sabah evdeydim. Yemek yemek Tıkladım kendimi.
Bildi mi şarkı?
Burada geçeceğim. Ekim'de geçeceğim.
Lan dün çaldın.
Bak ben değil.
Sözü var mı?
Ekim'de kayıt aldım. Yatay geçeceğim.
Dedenin dedenin ruhunda sızıyor. Ruhunda sızıyor. Ruhumda sızıyor.
Tam sizin işlerden. Evet evet. Oğlum aman zaten. İyi. Bir de atamazsın yüksek olur. Dekan dekan yalnız.
Oğlum midem çaldı.
Olur mu? Doğru. Dekan kendi. Koltukta sana.
Sen de
Bu biter oğlum. Değil mi? Batu değil burası.
Zaten bir şey yapalım.
O, o, o sigarayı üflüyordum, o sıra çekecektim böyle dersten. Çekemedim.
Ama güzel fotoğraf.
Şu yukarı yok. Bir dakika, çok güzel bir şarkı buldum.
Kullanıyor Kullanıyor musun dedi.
Hadi bakalım.
Kullanıyorsan.
Sen geldin mi? Aga şey ya bu arada.
Ne diye?
Telefon aldım. Ondan numaram yok.
Bahçe duvarından açtım.
Biz dedi.
Bahçe duvarından açtım.
Sarmaşık
Güllere dolaştım. Sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim helalleştim. Öptüm sevdim helalleştim. Yanıyorum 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 hele.
Mail oldum gonca güle. Acem şalı ince bele.
Acem şalı ince bele.
Asla bilmiyorum.
Güzel mi?
Abi mızraba da alışamadım hala ya.
Bırak ver.
Kabul etmiyor. Aa, kendime yalan söyledim. Yalnızım, bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar.
Abi bu ne?
İçimde kan revan birisi var. Kendime yalan söyledim. Yalnızım, bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar. İçimde kan revan birisi var.
Dam dan dara. <laughs> Girsene oğlum.
Söyledim. Yalnızım, bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar. İçimde kan revan birisi var. Kendime yalan söyledim. Yalnızım, bunu ben istedim. Paramparça tutma, sen güzel seversin. Olmadı diye Tanrı'ya isyan edemezsin. Gitsem buralardan, arkama bile bakmadan, senden tek isteğim anılarımızı saklaman. Sevmeyi unutma, sen güzel seversin. Olmadı diye Tanrı'ya isyan edemezsin.
Arkadaşlar soloyu bana bırakın.
Sen güzel seversin. Olmadı diye Tanrı'ya isyan edemezsin. Benden sonra tek adresi ya bir falcı ya masalcı. Sadece hak edene verilmeli sevgiler. Kendini ele veren sonunda eve döner. Yasaksın artık bana, gerek yok usanmana. Gururlu kalbim sana hayırlı cumalar diler. Sadece hak edene verilmeli sevgiler. Kendini ele veren sonunda eve döner. Yasaksın artık ele veren sonunda eve döner. Yasaksın artık bana, gerek yok utanmana. Gururlu kalbim sana hayırlı günler diler.
Cemre. Gir oradan başka bir şey.
Yesi bağlı da.
Ben bu arada uzun süre devam ettiririm. Hiç bozmam.
Artık Yesi bağlarını söyle ne olur.
Tamam ettir hadi.
Bir yeri pes geçeceğim, bilmiyorum çünkü akorlarını hala. Şeyde söyleyelim dedim ya, olmadı. İstedim hayatına dahil olmayı dedin, uzaklaştırdım bir hainsin.
Abi iki bin on dokuzlar.
Benim kalmadı mecalim, yana bakınca anladım gökyüzüne sahipsin. Şarkılar sokaklara ait ama tutamam tutamam elimi bir gün var. Başka bir evrende en güzel halinle sen hayata karış, ben daha da bir sevgilim. Kırmızı kaderini bunu ellerimle yazdım. Aklımı sorma, çok sandırkayım. Sana takılı kalmış gönülle, gözümde her ya dilimde dört satır seni anlatır. Geçtim sokaklar seni tanır, artık yabancı değil yüzüm orası. Fedaim kırdın kalplerim, toplasam ceplerim boş kalır. Al sevgilim kır kalbimi, yine paramparça kalsın yalnızlığım. Kader değil, bunu ellerimle yazdım. Al sevgilim. Her gece göğsümde dal tutulu derdimden, ne kadar çaba sarf etsem tükenecek erkenden. Soğuk rüzgar nefesimi kestiğinden, her baktığımda kopar ömrümden bir parça. Her daim aklımda bir köşede farkında olmadın aslında. Kader değil düşman kırmış özgürlük peşinde bir kuş gibi. Daha çok söz vardı bir ruh gibi. Varlığın yokluğunu sevgili. Dört yanım dertlerle çevrili ama hiç pişman değilim senin olmakta. Senin olmakta. Pişman değilim beni kırmanda. Beni kırmanda. Bıkmadım savaşmakta. Bir adım daha atmakta. Döneceksin sanmakta.
Bunu da canlan biraz.
Kaçamam yalnızlık.
Mum gibi kal.
Dur.
Solo kafesel tepede sapuro. Oh yeah, ya, ya
Ya yama.
Sallaya sallaya gideceğiz tabii ki de. Ezberim ben şey geliyor. Despacito, quiero respirar tu cuerpo despacito. Deja que te diga cosas al oído. Buraları sallama imkanım yok şu anda. Tamam, sallamayacağım tek bir yer var bak. Orası gelsin söyleyeceğim.
Şuna lubi
Yani
Sözleri sen biliyor musun? Gir de gireceğim ben de. Başı yok çünkü.
Теперь почул, тебе жаль, молчи, смотри в глаза и ничего не говори. Я совершил на ширишни голуби, где я пущу, ты пожалуйста, живи. Просто убегай, ай, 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 я вспоминай, ай, ай, ай. Просто убегай, ай, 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 я вспоминай, ай, ай.
Kırdırız
Детства, помни наши места. Хочешь гладить, стали тебя водить, ломаю футболку, выйди мне тут толк. Это я дурак, ошибался, скажи мне пожалуйста, детство, помни наши места.
Sesim çok kötü.
Hiç anlamadım. Bak bu son perde oyun yok. Bundan sonra ışık yok, hiçbir şey yok, yok, yok.
Slay.
Dolanıyorum, yitirdim yarimi. Aman aralı. Yağmur boya diler, gücenen varsa gider. Sebebi aynı, sana güvenmiyorum. Yeminler etsen Allah biliyor desen, içimi görüyorum, sana güvenmiyorum. Yağmuru boya diler, gücenen varsa gider. Sebebi aynı, sana güvenmiyorum.
Gücenen varsa yine uzak yakın dekor tuzak, savaş meydanında bir tutsak, uyuyan olursak, başından büyük dertlere yar oldum. Biraz bildim az da uydurdum, rüyamın peşine. Düne bugüne yarına baka baka vay. Yüzümü gözümü iki çift sözümü kirli sepeti dibi gibi bastırıp gizlemişim. Ah, sola değil sağ düzümü tersime. Tam da başucuma saatli bombalar kurmuşum rüyalarda vuruşmuşum. Düne bugüne yarına baka baka vay. Yüzümü gözümü iki sözümü kirli sepeti dibi gibi bastırıp gizlemişim. Ah, sola değil sağ
Bülbülü, fikrimin ince gülü, kalbimin sen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın hayal, yaktın beni. O gün ki gördüm seni,
Model, model gelir mi sonra? Tamam hadi gel.
Gece yarısı. <laughs> Bir şey olmaz, yapacak bir şey yok, gel. Zaten etkinlik var dedim ya ben size altıda. O etkinlik bu etkinlik işte. Bahçeşehir Koleji. Eğlence var. Slay. Kızların düzenlediği eğlenceymiş bu arada. Ama biz diğer tarafa geçiyoruz. Çünkü şarkı söyleyeceğiz, eğleneceğiz.
Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne, gözümden gönlümden.
Ama ama iyiler. İyi olan Türkler.
Esiyor
Utku.
Bence de bu arada. İyi Ben ya biraz salak oluyorlar ama.
Sevdim bir kadını, yollarım şaştı. Geceler boyunca aradım sabahları. Bir yandım bir söndüm kayboldukça. Son kalan umudum sokak lambasında. Bu aşkın adresi bir çıkmaz sokak, bir çöp arabası, içinde çocuklar. Yorgun anılardan aşıklar çıkmazı içimde.